Bu kadroyla Cumhuriyet Halk Partisi ile bir araya geldiğiniz için siz değerli basın mensuplarına teşekkürlerimi sunuyorum. Bu toplantının Aydın'a ve ülkemize hayırlar getirmesini diliyorum. Bilgi, bilgilendirme toplantımızı detaylarını Sayın Bakanımız e, aramızda kendileri e, sunacaklar. Ben sözü Sayın Bakanıma bırakıyorum. Tekrar hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum Sayın İl Başkanımıza. Değerli Cumhuriyet Halk Partisi'nin örgütü, Aydın Büyükşehir Belediye Başkanım, parti meclis üyem, milletvekili arkadaşlarım ve belediye başkanlarım. Öncelikle basın mensuplarıma geldikleri için çok teşekkür ediyorum. Sayın İl Başkanımın da dediği gibi üç Haziran'da Sayın Genel Başkanımız Aydın'ı ziyaret edecek. Türkiye'nin ağırlaşan bu şartlarda Türkiye'nin sorunlarını yerinde taraflarıyla görüşmek için planlanan bir görüşmemiz var. Toplumun birçok kesiminde sorun var. Hemen hemen neredeyse her kesiminde sorun var. Bunların başında da hizmet sektörü, tarım sektörü ve turizm sektörü var. Türkiye'de çalışanların her yüzde elli ikisi hizmet sektöründe arkadaşlar. Hizmet sektöründe şu anda yaşanan kriz tüm aileleri perişan etmiştir. Krizin sebebi korona denebilir. Kriz koronadan kaynaklanmış denebilir. Ama krizin bir sebebi korona ise krizin bir başka sebebi yüzde ellisi de bugün bu ülkeyi yöneten iktidarın yanlış politikasından kaynaklanan bu vatandaşın üstüne yüklediği yüktür.